Merhaba arkadaşlar, Türk Movie kanalıyla yeniden birlikteyiz. Bu videoda sizlere biraz tuhaf ama derin anlamlar taşıyan felsefi bir film hakkında hikaye anlatacağız. Film, tamamen boşalmış ve ıssız bir şehrin sahneleriyle başlar. Şehrin sakinleri, bilinmeyen bir sebepten dolayı hayatını kaybetmiştir. Şehirdeki evlerden birine bir adam girer, içeriden piller, kitaplar ve fotoğraflar alır, ancak evde bulunan paralara dokunmaz. Adam, girdiği her ıssız evin karşısına boya ile bir işaret bırakır, adamın adı Del'dir ve o, kendi evine döner. Evinde şehir haritasını açarak girdiği evleri tek tek işaretler. Ve bir sonraki keşif gezisinde başka bir eve girer ve içeride ev sahiplerinin kurumuş cesetlerini bulur. Cesetleri dikkatlice sarar, arabasına yükler ve tarlaya götürüp oradaki yüzlerce mezarın yanına gömer. Günler hep aynı tekdüzelikte geçer, şehrin sessizliğine alışmış olan Del, bir gece yarısı dışarıdan gelen bir sesle uyanır. Pencereden baktığında, birinin havai fişek attığını görür. Ertesi sabah Del, şehri dolaşırken kaza yapmış bir arabayı ve içinde baygın halde yatan bir kızı fark eder. Kızı yakındaki bir eve götürür. Kız kendine geldiğinde, Del kapının önüne gelir ve ondan başka yaşayan insanların olup olmadığını sorar. Kız, şehirde başka kimseyi görmediğini söyler. Del, kızdan nasıl hayatta kaldığını sorar. Kız da aynı soruyu ona yöneltir. Del kapıyı açmadan önce, dışarıda bir araba olduğunu ve kızın o arabaya binip şehirden ayrılması gerektiğini söyler. Kız kapıyı açar ve Del ile birlikte dışarı çıkar. Etrafta ceset kokusu olmadığını fark eden kız şaşırır ve bunun nedenini Del'den sorar. Daha sonra, Del'le kalmak istediğini söyler. Ancak Del ona aldırmadan arabasına doğru yürür. Kız, Del'in peşinden gider ve sonunda onun karşısında durur. Adının Grace olduğu ortaya çıkar. Grace, Del'e şehirdeki ölü bedenleri temizlemede yardım etmeyi teklif eder. Del bu teklifi kabul eder. Akşam, Del'in evinde yemek yerlerken Grace, ona insanların ölümü hakkında ne düşündüğünü sorar. Fakat Del bu konuda düşünmek istemediğini söyler. Grace, kendini yalnız hissedip hissetmediğini sorar. Del ise insanların hala yaşadığı zamanlarda bile kendini yalnız hissettiğini itiraf eder. Grace eşyalarını toplayıp arabasıyla gitmek ister, ancak Del ondan biraz daha kalmasını rica ederek onu durdurur. Ertesi gün, Grace arabasıyla Del'in önünden geçip gider. Grace'in peşine düşen Del, hala temizlenmemiş bir sokağa gelir ve bir evin içinde Grace'i görür. Grace, yaşlı bir kadının cesedinin yanında oturuyordur ve Del'e bu evi birlikte temizlemeyi teklif eder. Del, Grace ıssız evlerdeki en değerli şeyin piller olduğunu söyler. Evde gezerken Savaş ve Barış adlı kitabı arar. Kitabı bulduktan sonra bahçeyi temizlemeye başlarlar ve birlikte ev sahibinin bedenini gömerler. Bir süre sonra Grace, bisiklette gezerken bir evde küçük bir köpek bulur ve onu yanına alır. Bir gün aynaya bakarken boynundaki yara izini fark eder ve bunu Del'den gizlemeye çalışır. Günlerden birinde Grace'in köpeği, Del'in evindeki kütüphanede dergileri parçalar.
Del köpeği gezdirmeye çıkarmak ister, ancak köpek aniden onun elini ısırır. Grace, Del'in yarasını diker. Akşam olduğunda Del, bağlı duran köpeğin karşısında durup bir süre sessizce ona bakar. Sabah Grace uyanıp köpeğinin kaybolduğunu fark eder ve Del'i uyandırır. İkisi şehir boyunca köpeği ararlar. Bir anda Grace köpeği bağladığını hatırlar, köpeğin tuvaletini yapmak istediğini, bu yüzden ipini çözerek serbest bıraktığını söyler. Grace öfkelenir ve evine gider. Birkaç gün sonra Del, Grace'in evine gelir ve ona bir şey göstermek istediğini söyler. Onu kendi serasına götürür. Şehirde hala çok sayıda ceset bulunduğunu ve bu evleri temizleyip gömmesi için Grace'in yardımına ihtiyaç duyduğunu anlatır. Daha sonra ikisi birlikte Del'in evine güneş paneli kurarlar. Ve daha önce böyle bir düşünce akıllarına gelmediği için sadece gülüp geçerler. Bir gün şehirde dolaşırken Grace bir ev ve o evin bahçesinde bir uydu anteni bulur. Bu ev şehir haritasında olmadığı için Grace evi incelemek ister. Evin içine girdiğinde kurumuş bir kadın cesedi görür. Kısa bir süre sonra Del de oraya gelir ve Grace burada olmaması gerektiğini söyler. Grace, aslında bu evin Del'in gerçek evi olduğunu fark eder ve kadının gömülmesi gerektiğini söyler. Kadını gömdükten sonra Grace, Del'e geçmişi hakkında bir şeyler anlatmak ister, fakat bunun yerine onu öper. Sabah olduğunda Del, Grace'in yatağında uyanır. Alt kattan insan sesleri duyar. Aşağı indiğinde mutfakta Patrick ve Violet adında iki kişiyi görür. Onlar kendilerini Grace'in anne ve babası olarak tanıtırlar. Kahvaltı sırasında Patrick, Del'e şehrin dışında binlerce hayatta kalan insan olduğunu söyler. Grace'in bunu ondan gizlemesine sinirlenen Del, onların şehirden gitmelerini ister ve oradan ayrılır. Grace, Del'in arkasından çıkar ve Patrick ile Violet'in aslında onun gerçek anne babası olmadıklarını söyler. Onların deli olduklarını ve Del'in tanıdığı tek aklı başında insan olduğunu açıklar. Del sessizce uzaklaşır. Bir süre sonra Patrick, Del'in evine gelir ve onunla birlikte gitmesini teklif eder. Del bu teklifi reddeder, ancak Patrick her ihtimale karşı adreslerini bir kağıda yazıp bırakır. Ardından Patrick ve Violet, Grace'i yanlarına alıp giderler. Grace, Violet'in boynunda kendisinde bir yara izi görür. Birkaç gün sonra Del, Patrick'in bıraktığı adresin izinden yola çıkar. Yolda, yaşayan insanlarla dolu bir şehir görür. Adrese vardığında Del, Patrick ve Violet'i uzaktan izler. Evin ışıkları sönünce tabancasını alır ve içeri girer. Grace'in odasına girdiğinde, onu tıbbi cihazlara bağlı halde bulur. Grace'i uyandırır ve ondan özür diler. Birlikte evden çıkmak isterler, ancak kapıda Patrick'le karşılaşırlar. Patrick, Grace odasına dönmesini emreder. Del, ondan Grace ne yaptıklarını sorar. Patrick, şehirde hayatta kalan insanların geçmişteki hayatlarını unutmaları için onların hafızalarının silindiğini açıklar. Kendini tutamayan Grace, tabancayla Patrick'e ateş eder. Silah sesiyle uyanan Violet, sadece sakin bir şekilde kanı silmek için bir bez getireceğini söyler. Grace ve Del, sessizce arabaya binip yola çıkarlar. Şehirde birçok insanın yaşadığını fark eder. Şehirde herkes mutlu görünüyordur, fakat hiç kimsenin geçmişe dair bir anısı kalmamıştır. Herkes sadece bugünü yaşamaktadır.
Film tam da bu noktada sona erer.